Merhaba arkadaşlar. Siena bir altı on altı valf motor. Bu aracın sorunu kompresör yok. Silindir kapağını söktüğümüzde arızanın silindir kapağını söktük. Sibopları kontrol ettik. Herhangi bir sorun yok. Aracın sorunu ben bile tahmin edemiyordum. Ben siboplarda kaçak olduğunu tahmin ediyordum. Ama nasıl olduysa dört pistonunda kompresör sekmanı sarmış. Normalde şöyle oynaması lazım. Kitlemiş. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Pistonu zaten şurada ağzının kapalı kalmasından anlaşılıyor. Tek bu az bir şey kalmış. Evet, bir altı on altı valf Marea Brava, Siena, Palio. Bu araçların motorları sizin de başınıza gelirse muhtemelen sekmanlardan da çıkabilir arızanız. Ve bu araçta sabah çalışıyor. Ertesi sabah marşa tekrar bastığında dört pistonda sekmanları sarık çıkıyor. Sahibi bu araçta ben dün yoldan gelmiştim dedi. Nasıl olduysa, neler yaptıysa bilmiyoruz. Ama sorun masraf. İsmail Usta'mın kızdığı kadar da var. Sekman silikonlara bak. Çok sürüyorsunuz, çok. Daha bu temizlenmiş hali. Bunu bir de çıkarttığım zaman görecektiniz. Şuraların içlerine kadar hep silikon taşmıştı. Yani bunu çok sürmeye gerek yok. Hatta hiç sürmeye gerek bile yok. İncecik bir derbe sürseniz bu bile yeterdi. Tabii herkesin e, yapım aşaması farklı. Ben derbe sürerim, o silikon sürer, ötekisi başka bir şey sürer. Ama konumuz pistonların sarı çıkmasıydı. Müşterimiz geldiği zaman göstereceğiz. Sorunumuz, sıkıntımız.